Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Başak Burcu'ndaki ay tutulması altıncı evinizde meydana gelecek. Merkür'ün ve Venüs'ün sizin burcunuzda olması tabii ki bu tutulmanın etkisini biraz daha sizin adınıza güçlendiriyor. Üstelik yirmi dokuz Mart'ta burcunuzda bir güneş tutulması da meydana gelecek. O yüzden lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz dokuz derece ve yakınlarındaysa bu Mart ayı sizi çok etkiliyor. Bu Mart ayındaki her iki tutulma da hayatınıza kadersel dokunuşlar getiriyor. Ee, çok dikkatli olmanız, her şeyi iyi bir şekilde analiz etmeniz, olaylara bilinçli yaklaşmanız gerekiyor. Lütfen sabırsız olmayın. Bencil ve egosantrik davranışlardan uzak durun. Dürtülerinizi iyi kontrol edin. Çünkü bu size hata yaptırabilir. Biraz daha yavaşlamanız, daha dikkatli olmanız, hem kendinizi hem hayatınızın detaylarını iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Ay tutulması biraz genel sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini işaret edebilir. Hani burada eğer